Ünite 2, Psikolojinin Ortaya Çıkışı. Soru 1. Platon'un bilgi anlayışına göre, gerçek bilgiye nasıl ulaşılır? A. Duyusal deneyimlerle. B. Gözlemlerle. C. Deneyim yoluyla. D. Akıl yoluyla. E. Eğitim yoluyla. Cevap D. Akıl yoluyla. Platon'a göre, gerçek bilgi duyusal dünyadan değil, akıl yoluyla ulaşılan idealar dünyasından elde edilir. Bu, onun ünlü mağara alegorisiyle de ifade edilmiştir. Soru 2. Aristoteles'in bilgi anlayışı hangi temel üzerine kuruludur? A. Bilginin doğuştan geldiği. B. Bilginin akıl yoluyla edinildiği. C. Bilginin deneyim ve gözlem yoluyla kazanıldığı. D. Bilginin ruhsal aydınlanma ile elde edildiği. E. Bilginin yalnızca duyularla algılandığı. Cevap C. Bilginin deneyim ve gözlem yoluyla kazanıldığı. Aristoteles'e göre, bilgi doğuştan değil, deneyim ve gözlem yoluyla elde edilir. Bu, onun bilimsel yöntemin temellerini atmasındaki ana unsurdur. Soru 3. Descartes'in zihin-beden dualizmi neyi savunur? A. Zihin ve bedenin birbirine bağımlı olduğunu. B. Zihnin mekanik bedenden bağımsız ve ayrı bir varlık olduğunu. C. Bedenin zihni kontrol ettiğini. D. Zihin ve bedenin tek bir varlık olduğunu. E. Bedenin zihinsel süreçleri şekillendirdiğini. Cevap B. Zihnin mekanik bedenden bağımsız ve ayrı bir varlık olduğunu. Descartes, zihin ve bedenin birbirinden bağımsız iki farklı varlık olduğunu savunur. Zihin, düşünme yetisiyle tanımlanırken, beden mekanik yasalara tabi bir varlıktır. Soru 4. John Locke'in tabula rasa kavramı neyi ifade eder? A. Zihnin doğuştan bilgiyle dolu olduğunu. B. Zihnin boş bir levha olduğunu ve deneyimlerle şekillendiğini. C. Zihnin yalnızca akıl yoluyla bilgi edindiğini. D. Bilginin doğuştan geldiğini. E. Zihnin tamamen biyolojik süreçlerle çalıştığını. Cevap B. Zihnin boş bir levha olduğunu ve deneyimlerle şekillendiğini. Locke'in tabula rasa görüşüne göre, insan zihni doğuştan boş bir levha gibidir ve tüm bilgi, bireyin yaşamı boyunca deneyimlerle kazanılır. Soru 5. Wilhelm Wundt'un yapısalcılık yaklaşımı neyi amaçlar?
A. Zihinsel süreçlerin temel bileşenlerini tanımlamayı. B. Zihnin işlevlerini incelemeyi. C. Bilinç dışı süreçleri araştırmayı. D. Davranışların gözlemlenmesini. E. Psikolojik bozuklukları tedavi etmeyi. Cevap A. Zihinsel süreçlerin temel bileşenlerini tanımlamayı. Wundt, zihnin en temel bileşenlerine ayrılması gerektiğini ve bu bileşenlerin bir araya gelerek daha karmaşık zihinsel yapıları oluşturduğunu savunmuştur. Bu yaklaşım, modern psikolojinin temellerini atmıştır. Soru 6. William James'in işlevselcilik yaklaşımında zihinsel süreçlerin rolü nedir? A. Zihinsel süreçler sadece bireysel gelişim için önemlidir. B. Zihinsel süreçler, bireyin çevresine uyum sağlamasına yardımcı olur. C. Zihinsel süreçler bilinç dışı çatışmaların bir sonucudur. D. Zihinsel süreçler yalnızca biyolojik temeller üzerine kuruludur. E. Zihinsel süreçler, doğrudan gözlemlenebilir davranışlarla ilgilidir. Cevap B. Zihinsel süreçler, bireyin çevresine uyum sağlamasına yardımcı olur. James'in işlevselcilik yaklaşımına göre, zihinsel süreçler bireyin çevresine uyum sağlamasına ve yaşamda başarılı olmasına yardımcı olur. Soru 7. Sigmund Freud'un psikanalitik teorisi hangi kavramlara dayanır? A. Bilinçli düşünceler ve rasyonel kararlar. B. Zihinsel süreçler ve gözlemler. C. İd, ego ve süperego arasındaki çatışmalar. D. Bilinçli farkındalık ve içsel denge. E. Gözlemlenebilir davranışlar ve pekiştirme. Cevap C. İd, ego ve süperego arasındaki çatışmalar. Freud'un teorisi, insan davranışlarının id, ego ve süperego arasında gerçekleşen bilinç dışı çatışmalar tarafından şekillendiğini savunur. Soru 8. Carl Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı neyi ifade eder? A. Bireysel bilinç dışı çatışmaları. B. Zihinsel süreçlerin bireysel deneyimlerle şekillendiğini. C. İnsanların ortak ve evrensel bilinç dışı imgeleri paylaştığını. D. Zihnin biyolojik temellerini. E. Bilinç dışı düşüncelerin tamamen bireysel olduğunu. Cevap C. İnsanların ortak ve evrensel bilinç dışı imgeleri paylaştığını.
Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı, insanların evrensel deneyimleri ve imgeleri paylaştığını ve bu imgelerin bilinç dışı düzeyde tüm insanlarda ortak olduğunu ifade eder. Soru 9. Bilişsel psikoloji hangi süreçleri inceler? A. Bilinç dışı süreçleri. B. Duygusal çatışmaları. C. Gözlemlenebilir davranışları. D. Zihinsel süreçlerin biyolojik temellerini. E. Bilinçli düşünme ve bilgi işleme süreçlerini. Cevap E. Bilinçli düşünme ve bilgi işleme süreçlerini. Bilişsel psikoloji, insanların nasıl düşündüğünü, bilgi işlediğini ve karar verdiğini inceleyen bir psikoloji dalıdır. Bilinçli düşünme ve problem çözme süreçleri bilişsel psikolojinin ana odaklarındandır. Soru 10. Gestalt psikolojisinin temel ilkesi nedir? A. Bireylerin deneyimlerinin yalnızca parçalar halinde anlaşılabileceği. B. İnsan zihninin bilgiyi bütünsel olarak organize ettiği. C. Zihinsel süreçlerin tamamen bireysel deneyimlere dayandığı. D. Zihinsel süreçlerin yalnızca biyolojik temellerle açıklanabileceği. E. Bilinç dışı süreçlerin insan davranışlarını şekillendirdiği. Cevap B. İnsan zihninin bilgiyi bütünsel olarak organize ettiği. Gestalt psikolojisi, zihnin bilgiyi parça parça değil, bütün olarak algıladığını savunur. İnsanlar, çevrelerindeki olayları ve nesneleri bir bütün olarak algılar ve bu bütünsellik, algının temel ilkesidir. Sorular ve açıklamaların üzerinden geçtik. Dinlediğiniz için